Hayırlı günler dostlar. Gündem oldukça yoğun. Öncelikle Suriye, daha sonrasında Ukrayna, Rusya ve dünyanın çeşitli bölgelerinden az sayıda haberi aktaracağız.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают проведение специальной военной операции на Украине. В течение ночи высоко
Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ndeki haberi görmektesiniz. Dördüncü gün üst üste ordumuz tarafından El Rakka'nın Ayn İsa ilçesinde terör örgütü PKK'ya yönelik bombardıman yapılıyor. Bu haberin detaylarını aktaracağız. Öncelikle Suriye'deki diğer haber başlıklarına bakalım. Bugün ikinci kez rejim askerleri ve destekçileri yani Esad, Haseke'de ABD devriyesini engelliyor. Buna ilişkin haber paylaşılmış. Yine Suriye medyasındaki cümleyi okuyorum. Türk kuvvetleri bugün devam eden hava saldırısıyla Rakka ilindeki köyleri hedef alıyor. Burada terör örgütü PKK'ya yönelik büyük bir saldırının yapıldığını da fotoğraftan anlamaktayız. Yine şu haber servis ediliyor. Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu'na bağlı Azim Harekat Odası bugün Haseke ilinin Resulayn bölgesinde PKK'larla temas hattında askeri tatbikat yapıyor. Dikkat ederseniz son bir haftadır neredeyse her gün Suriye'den haber paylaşıyoruz. O kadar çok gerginlik artmış durumdaki özellikle Rusya-Ukrayna olaylarından sonra operasyon başlar mı soru işaretlerini akıllara getiriyor. Bölgede Rusların hava faaliyeti geçen ay azalsa da bu ay hiç olmadığı kadar Rus hava kuvvetleri muhalifleri ve terör örgütü DAEŞ'i vurmaya devam ediyor. Uluslararası koalisyondan açıklamalar geldi fakat bu haberimiz Irak'tan. Aynen Esad hava üssünü hedef alan SİHA saldırısı oldu ve SİHA'nın düşürüldüğü de not düşülmüş. Yine dostlar Şeyh Maksut Mahallesi'nde bilindiği gibi Esad terör örgütü PKK'nın yolunu kesmiş ve buraya özellikle fırınlara un gitmesini engellemişti. Terör örgütü PKK'nın da bazı fırınlarını kuşattığı belirtiliyor. Karşılıklı olarak iki terör grubu birbirinin fırınlarına zarar veriyor. Yine Suriye'de Deyrizor'da bu sefer QSD ifadesi kullanılmış. Dikkat ederseniz PKK'ya daha sonrasında kılıf bularak PYD, sonra YPG, YPJ, ardından SDG, bazen NDF diyorlar. Şimdi de QSD dendiğini görmektesiniz. İşin özeti PKK bir evi bastı ve iki DAEŞ üyesini tutukladı haberi servis ediyor. Bu da senaryonun bir başka haberi. Sanki PKK DAEŞ'e karşı savaşıyormuş gibi bu haberlerde pompalanıyor. Yine dostlar gelelim ordumuzla ilgili Suriye'deki habere. Dördüncü gün Türk kuvvetleri El Rakka'nın Ayn İsa ilçesine yönelik bombardımanı yeniledi başlığı atılmış. Ordumuz tarafından El Rakka'nın kuzeyindeki Sayda ve Malak köyleri ve M4 uluslararası yoluyla Ayn İsa'da teröristlerin bulunduğu kampa arka arkaya dördüncü gün füze ateşleniyor.
Can kaybı ile ilgili herhangi bir bilgi paylaşılmazken Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre ordumuz tarafından ve Suriye Milli Ordusu tarafından Rakka'nın kuzeyindeki Ayn İsa ilçesindeki Malak köyüne ve Ayn İsa kampına 3 gündür üst üste ağır topçu ateşi yapıldığını belirtiyor. Can kaybı bildirilmedi şeklinde kendilerini kandırmışlar. Bu haberi bu şekilde aktarmış olduk. Rusya Savunma Bakanlığı 9 Nisan'a ilişkin son durumu aktarıyor. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna'da özel askeri operasyonu yürütmeye devam ettiği belirtilen açıklamada gece boyunca yüksek hassasiyetli havadan fırlatılan füzeler vasıtasıyla Dnipropetrovsk bölgesinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin büyük bir mühimmat deposunun imha edildiği duyuruldu. Poltava bölgesinde Mirgorod Askeri Havalimanı'nda hava keşifleri sırasında tespit edilen bir grup Ukrayna savaş uçağı imha edildi. Ukrayna Hava Kuvvetleri'nin MiG-29 ve Mi-8 helikopterlerinin yanı sıra bazı depolarının vurulduğu belirtiliyor. Rus hava savunma sistemleri Belogorko bölgesinde 4 Ukrayna insansız hava aracını havada düşürdü. Rus Hava ve Füze Kuvvetleri operasyonel taktik havacılığı kapsamında Ukrayna'nın 85 askeri tesisini vurdu. Bunlar arasında 2 komuta noktası, 3 adet çoklu fırlatma roket atar sistemi, 4 adet kendinden tahrikli topçu mühimmatı ve bunun dışında çok sayıda mühimmat deposu, 2 lojistik deposu ve Ukrayna askeri teçhizatının yoğunlaştığı alanlar imha edildi. Özel askeri harekatın başlangıcından bu yana toplamda 127 uçak, 98 helikopter, 425 insansız hava aracı, 2031 tank ve diğer zırhlı muharebe araçları, 228 çok namlu roket atar, 880 Sahara topuyla havan topu, 1932 adet özel askeri araç imha edildi. Teyit edilen verilere göre Kiev milliyetçi rejimi Rusya'yı Kiev bölgesi İrpin'de gerçekleştirilen ve iddia edilen sivil katliamlarla suçlamak için yeni bir provokasyon hazırlıyor. Rus Silahlı Kuvvetleri birliklerinin bu yerleşim yerinde bir haftadan daha uzun süre önce terk ettiğini hatırlatmak istiyorum. SBU çalışanları Polevya Caddesi'ndeki şehir hastanesinin morgundan İrpin'in doğu eteklerindeki binalardan birinin bodrum katına Ukrayna topçusu tarafından ceset taşıyacağı bilgisine ulaştı. Ardından bu bölgede Rusya önlem alıyor. Yine dostlar aynı zamanda daha önce milliyetçiler tarafından işkence altında öldürülen bazı Rus askerlerin cesetleri de tartışılmaz kanıt olarak ormana bırakılıyor. Bu alaycı sahnelenmiş eylem video materyalleriyle Batı medyası aracılığıyla daha sonrasında dağıtılması için yayına hazır halde şeklinde Rusya yeni bir video yayınlayacağını da duyuruyor.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают проведение специальной военной операции на Украине. В течение ночи высокоточными ракетами воздушного базирования уничтожен крупный склад боеприпасов украинских вооруженных сил в районе населенного пункта Новомосковск Днепропетровской области. В Полтавской области на военном аэродроме Миргород уничтожен выявлен в ходе воздушной разведки истребитель МиГ-29 и вертолет Ми-8 украинских воздушных сил, а также склад с авиационными средствами поражения. Российскими средствами противовоздушной обороны сбито в воздухе 4 украинских беспилотных летательных аппарата в районах населенных пунктов Белогорка, Красногоровка и Крутая Балка. Оперативно-тактическая авиация воздушно-космических сил России ракетными войсками поражены 85 военных объектов Украины. Среди них два пункта управления, три установки реактивных систем залпового огня, четыре самоходных артиллерийских орудия, полевой склад боеприпасов с пунктом боепитания, два склада материально-технического обеспечения, а также четыре опорных пункта и района сосредоточения украинской боевой техники. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 127 самолетов, 98 вертолетов, 425 беспилотных летательных аппаратов, 2031 танк и другие боевые бронированные машины, 228 установок реактивных систем залпового огня, 880 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 1932 единицы специальной военной автомобильной техники. По подтвержденным данным, киевский националистический режим готовит очередную провокацию для обвинения России в якобы массовых убийствах мирных жителей в Ирпене Киевской области. Обращаю внимание, что подразделения российских вооруженных сил покинули данный населенный пункт более недели назад. Сотрудники СБУ планируют привезти из морга при городской больнице на улице Полевой в подвал одного из зданий на восточной окраине Ирпени тела погибших от обстрелов украинской артиллерии местных жителей. Затем в Пуще-Водицком лесном массиве СБУ будет организована постановочная акция со стрельбой и уничтожением якобы российской разведывательной группы, прибывшей в Ирпень для убийства свидетелей военных преступлений России. При этом в качестве бесспорных доказательств в лесу будет представлены тела ранее убитых националистами под пытками пленных российских военнослужащих. Данная циничная постановочная акция организована для последующего распространения видеоматериалов через западные средства массовой информации.